Niye olmadı lan hala bu kahve? 2 saattir bekliyorum. Çaldı da ben mi duymadım? Ben ayağa kalkınca çalacak bak. Keramet. Bu. Evet, Sayın Tek Taşşakiler Tarikatı. Gördüğünüz üzere her hareketim keramet. Her hareketim ayrı bir uhrevilik içeriyor. Yani sınırlı sayıda yerimiz var. Mürit slotumuz kısıtlı. Bir an evvel başvuruları yapın. Neydi? İkametgah, arkalı önlü altı fotoğraf, bir de 500 euro sakal. Giderlerimiz için. <laughs> Tek taşaklı olmak zor moruk. Giderlerimiz var. <laughs>